Evet Kahraman Bey, e, yeni yeriniz, yeni mekanınız, yeni iş yeriniz hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun başkanım.
E, Çalışma ekibi arkadaşlarınızla beraber sizlere sağlıkla helal kazanç, bol kazanç diliyorum. Çok güzel, çok şık bir mekan açmışsınız. Hakikaten görülmeye değer. İnanılmaz e, yüksek potansiyele sahip bir iş yeri. E, zaten yapmış olduğunuz çalışmaları da takip ediyoruz. İlimizin e, gerek tarihi, gerek görsel, gerek maddi, gerek manevi her türlü konumunda faydalısınız ilimize.
Evet. Allah razı olsun.
İnşallah bunu e, en üst kurumlar da görerek sizlere her türlü desteği verirler. Bu da bizi memnun eder.
İnşallah.
Biz de oda başkanı, oda olarak, oda yönetimi olarak üzerimize ne düşüyorsa her zaman emriniz gelsin.
İnşallah.
Her zaman sizin emrinizdeyiz.
Teşekkür ederim başkanım.
Sizle beraber hareket ederiz. Sizle beraber gerekli kurum kuruluşlara da gideriz.
İnşallah.
İstek taleplerimiz neyse sizlerle beraber gider arz ederiz.
Teşekkür ederim başkanım.
Daha doğrusu isteriz.
İsteriz. Evet. Ayağınıza sağlık başkanım.
İsteriz.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Değerli Keve Ajansı'nın güzel takipçileri, sevgili başkanım bizi ziyaretlerde bulunmuşlar. Sağ olsunlar. Emeklerine sağlık. Veysel Başkan gerçekten desteklerini hiçbir zaman esirgemedi. Oradan buradan minnettarlığımızı dile getiriyoruz. Arkadaşlar, Keve Ajans bir aile yeridir, kurumsaldır. yirmi dört yıldır hizmet akdindedir. Sizleri de buraya bekliyoruz. Her zaman ne diyoruz? Kaliteli insanların yanında kalite asla tesadüf değildir diyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah.
İnşallah sizleri de yeni projelerle önümüzdeki iki bin yirmi birde Keve Ajans'a bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eyvallah baba, ağzına sağlık.
Başkanım, ayağına sağlık. Geniş zamanda, eee, ileri zamanda da yine zamanı fazla alayım.
Canına sağlık abi, ne demek? Baba, her, her zaman senin emrin.
Böyle bekleriz.